Önce diyelim enflasyondan gidelim. Çünkü enflasyon Türkiye'nin başının belası bir pozisyonda veya başının belası bir oran. Enflasyon dediğimiz olay şu arkadaşlar. En basit anlatımıyla yani cebimizdeki paranın görünmez bir el tarafından yetmemesi ve o paranın cebimizden diye çekilip alınması. Enflasyon bu. Paranın değerinin yitirmesi, malların artması, servis ücretlerinin artması, malların değerinin artması ama gelirinizin maalesef aynı oranda artmadığı için paranın yetmemesi, hayat pahalılığı demek. Enflasyon dediğimiz olay aslında en basitiyle bu. Paranın, cepteki paranın yetmemesi, hayatı idame ettirmek için yetiştirilememesi ve bizim başımızın belası bu enflasyon. Benim gençlik zamanımda da vardı, çocukluk zamanımda da vardı. Şimdi öleceğim gideceğim, 55 yaşına geldim artık, 54'ü bitirdim, 55'ten gün alıyorum. Ölmem tabii de yani Allah çok, yani lafın gelişi dedim ben yazarım, 100 yaşına kadar yaşarım, kötüler yaşar 100 yaşına kadar, öyle değil mi arkadaşlar? <laughs> Vatan hainleri yaşar. Vatan hainleri 100 yaşına kadar yaşar. Dün öyle diyor ya, vatan hainsiniz siz de. Şimdi bugün hainlik yapmaya yine devam edeceğim ben. Tıpkı ekranda yaptığım gibi. Her neyse ben kendimi biliyorum. Önemli olan da bu. Şimdi enflasyon Kasım ayında %84,39'du. Yani Aralık ayı enflasyonu açıklandı bugün itibariyle ama Kasım ayında enflasyon %89,84,39'du. Enflasyon Aralık ayının enflasyonu bugün açıklandı saat 10'da %64,27. Yani aradan geçen bir ay içerisinde 20 puanlık bir düşüş oldu enflasyonda. %84'ten %64'e geldi. Benim de aklıma şöyle bir soru geldi arkadaşlar. 20 puan bir ayda nasıl düştü? İşte ona baz etkisi, maz etkisi diyorlar. Ben size anlatamam bunu. Size Oğuz Hoca anlatacak bunu. Ben bunu anlatamam size. Yani bu zor bir şey bunu anlat. Ben size bunu hayatın içinden anlatmaya. Bazmaz bilmem ben arkadaş. Tamam mı? Ben size bunu hayatın içinden anlatacağım. Bir bakta bir ayda 20 puan düşen enflasyonun siz sokakta 20 puan ucuzladığını hayatın gördünüz mü? Yani bir ay böyle olması, düz mantık bu olması gerekiyor. Çünkü Sayın Nebati açıkladı. Artık dedi enflasyonda dedi belirgin bir düşüş trendine girdik Kasım ayından <laughs> itibaren dedi. Bu nasıl dedi işte bu bazmaz etkisi falan. Alım gücünü koruduk dedi. Ben de soruyorum. Arkadaş sen enflasyonu 20 puanlık bir düşüş var Kasım ayı ile Aralık ayı arasında. Ne güzel. %84'ten %64'e indirmişsin. Şudur budur sebeplerle TÜİK, kalem, kağıt, kağıt üstünde kağıt, kalem vesaire her şeyi diyebilirsiniz. İyi de sokaktaki malzemenin fiyatı, aldığımız ürün fiyatı neden %20 ucuzlamadı? Bakın şimdi birazdan size arka arkaya zamları anlatacağım. Yani şimdi Tabii bu enflasyonun düşmesi filan Özgürcüğüm yine akıl akıldan üstündür. Özgür o kadar güzel bir noktaya değindi ki. Yani bu enflasyon düşmesi değil, enflasyon hızının düşmesi anlamına geliyor aslında dedim. Yoksa enflasyon, hayat pahalılığı aynen devam ediyor. Bakın enflasyonun düştüğünü ne zaman anlayacaksınız biliyor musunuz? Enflasyonun düştüğünü ne zaman anlayacaksınız? Enflasyonun düştüğünü aynı bu oranlar oranında ve oranlara yakın bir şekilde markete gittiğinizde, bakkala gittiğinizde, pazara gittiğinizde, şeker aldığınızda, o şekerin fiyatını ikinci kez aldığınızda o düşüşü görüyorsanız, pazara gittiğinizde domatesi 5 lira yerine 4 liraya alıyorsanız, 3 ay sonra o domatesi 4 liradan 2 liraya alıyorsanız veya kasaba gittiğinizde 200 liralık kıymayı 190 liraya alıyorsanız, 2 ay sonra onu 160 liraya alıyorsanız, hayatın ucuzladığını fark ediyorsanız, yaşamın ucuzladığını fark ediyorsanız o zaman enflasyon düşmüş demektir. Onun dışında hikayedir. Onun dışında yalandır. İnsanların birbirine yalan söylemesi, bu çok bildik bir sözdür, tekrar edeyim. İnsanların birbirine yalan söylemesi, insanlar arasında mesela benim karşımda Ali var. Hani o bana bir şey söyler, yalan. Ayıptır o. Ama topluma söylenen yalanlar suçtur arkadaşlar. Bu çok klasik bir sözdür. Bildik bir sözdür bu. Bazı kitaplarda da yazar. Şimdi burada topluma bir yalan söyleniyor mu, söylenmiyor mu? Buna bakmak gerekiyor. Toplum uyutuluyor mu, uyutulmuyor mu? Şimdi bugün markete gittiğinde, manava gittiğinde, sen <laughs> kasaba gittiğinde veya pazarcı Savaş'a gittiğinde, manavcı Savaş, benim meşhur Savaş var ya, manavcı Güzelbahçe'de. Hadi gidin bakalım Savaş'a deyin ki ya Savaş, enflasyon Kasım ayında %84'ten 64'e düştü bak. %20 baz etkisi varmış. Sen de fiyatlarını baz etkisi %20 aşağı getir de bakalım ne diyecek. Kasayı atar kafana. <laughs> Vallahi kafa hadi lan der oradan git. Manyak mısın sen der. Bazmış bazmış ben inanmam. Baz bizim memlekette bazlamaya derler. Bazlamada yenen bir şeydir, anladın mı? Hadi git bakalım sen sokaktaki kasap bizim Mustafa'ya. Baltalar kasaba. Seferihisar'ın en iyi kasabı. Tamam mı? Kendi besileri var. Kendi hayvancılığını yapıyor. Zorda bir hayvancı da değil yani. Parası var, adam döndürüyor işi. Hadi git bakalım. De ki Mustafa'ya bugün. Mustafa'cığım ben kıyma alacağım. Evet çok güzel abi, verelim. %84'te enflasyon Kasım ayında %64'e indi. Bugün itibariyle bak yazıyor, her yerde var. Tamam çok güzel abi. Sen de etin fiyatını %20 düşür, baz etkisi varmış. Mustafa ne yapar biliyor musun? Satırla peşinden koşturur. <laughs> Tamam. <laughs> O yüzden kimse kimseyi kandırmasın. Sayın Nebati de düşüş trendine girdi. İşte buna ben büyük yalanlar diyorum. Neye göre söyledin Sayın Nebati ya? Bir aydan bir aya. Neye göre söylediniz? Herkes her şeyin farkında. Hayat mı ucuzladı yani? Şimdi gelelim üfe'ye gelelim bir de. Üfe burada çok önemli arkadaşlar. Çünkü üretici fiyat endeksi %100 o.
Yani hala işte bak bu zamlar aslında önümüzdeki günlerde zamların olacağını gösteriyor. %97 yuvarladım ben onu, %100 yaptım. Her şeyi belirleyen de TÜİK. TÜİK'e inanır mısınız? Ben inanmam. Yani onun verdiği oranlara inanmam. Bu arada ENAG hiç sevmediği kuruluş TÜİK'in, o da bir açıklama yaptı. Enflasyon dedi %137,5. %137,55 dedi. Şimdi zamlara gelmeden önce de 9 ayında en düşük seviyesindeymiş, onu da söyleyeyim. Siz aman kimseye baz etkisi falan demeyin ha, öyle kasaba, herkes burnundan soluyor. Peynire, mandıracıya, savaş manava, manav savaşa pardon. <laughs> Efendim, pazara gittiğinizde pazarcılar işte baz etkisi var arkadaş düşürsen de dayağı yersiniz, onu söyleyeyim. Herkes burnundan soluyor çünkü. Şimdi gelmiş. TÜİK bir mutlu etti, bir mutlu etti herkesi, fiyatlar düşmüştür dedi. Ya vatandaş bir mutlu bir mutlu aşırı mutluluktan öldük demiş Fatma Hanım gönderdiği mesajda. Çiftçi öldü, emekli öldü, memur öldü, öğrenciler öldü demiş. Ercan valla köklü istifa etsinler, çivisi çıktı ülkenin demiş. Her toplum layık olduğu şekilde yönetilir demiş gibi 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 mesajlar var. Şimdi gelelim zamlara, hayatın gerçekliğine gelelim şimdi. Tabii bunlara maalesef bir şey söyleyebilmesi veya Nebati'nin, Sayın Nebati'nin veya Sayın Erdoğan'ın cümleler kurabilmesi mümkün değil. Bakın hangi tweet abicim? Ha, alalım onu ya. Alalım, efsane tweet'i bir alalım. Efsane tweet çok güzel bir tweet. Hadi bakalım gelsin. Ne diyor burada? Ben de bir bakayım. Ben de görmedim onu ya. Bir dakika, bir dakika. Dur. Birlikte okuyalım. Tüm dünyada zorlu koşullara sahne olan 2022 yılını yatırım, istihdam, üretim ve ihracatı önceleyen Türkiye ekonomi modelimiz TEM, benim bildiğim TEM karayolu. TEM sayesinde başarıyla geride bıraktık diye bir mesaj göndermiş. 2022 yılı yatırım, istihdam, üretim, ihracat. Yani bu başarıysa eğer Sayın Nebati gerçekten, gerçekten bir başarı ortaya koyuyorsanız ya başarısız olsaydınız ne olacaktı? Ya başarısız olsaydınız Allah korusun yani biz artık yerin dibinde sürünüyorduk ya, yani sürüngenler gibi sürünüyorduk ya. Böyle işte yalanlara inanmamak gerek. Bunlar büyük yalanlar. Bence bunlar toplumda aslında suç olarak kabul edilmesi gereken. Neden diyeceksiniz? Şimdi kanıtlarla konuşacağım. Şimdi diyor ki Türkiye modelimiz sayesinde başarıya geride bıraktık. Bu sözlerimi de Sayın Nebati'ye ithaf ediyorum. Bakın alkol ve sigaraya bu zamla birlikte enflasyon oranıyla birlikte alkol ve sigaradaki ÖTV düzenlemesi bugünden itibaren %22,29 arttı, zamlandı. Alkol ve sigaradaki ÖTV düzenlemesi. Bir. Size ithaf ediyorum Sayın Nebati. Bu hani milletin aklıyla dalga geçiyorsunuz ya. Şunu da küçük ekran alayım. Ekmek Ankara'da 200 gram %25 zamlandı. 5 lira oldu. Ankaralılar bu zam yeni geldi. Ete ve süte, ete büyükbaşa ve küçükbaşa et süt kurumu zam yaptı. Büyükbaşta 13 lirayla 26 kuruş arası zam geldi. 5 Tabii 5 lirayla küçükbaş 5 lirayla 8 lira arasında zam yaptı. Et süt kurumu buna zam yapıyorsa kasap da buna zam yapacak. Yani bu da karşılıksız değil. O malı satarken bu şekilde satıyor. Daha bitmedi. Daha zamlar çok. Bak önümüzdeki günlerde özel okullara zam gelecek. Şimdi bunu bekliyorlardı. Üfe ve TÜFE'yi bekliyorlardı. Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın açıklaması bu yöndeydi. Bugün yarın özel okul zam oranları da belli olacak. %50'ler civarında %45-50 arasında bir zamdan bahsediliyor. Eğer bir minimum o da eğer ki devletin de bir baskısı olmazsa arkadaş %50'de %40'da diretme 40'da çek biraz daha aşağı diye bir diretmeleri veya baskısı olmazsa ama konuşulan %45-50 civarında özel okullara zam yapılacağı türünde. Tüp 150 liradan 350 liraya çıkmış. Tüp 150 liradan 350 liraya çıkmış ve işte ama diğer taraftan da gaz bulduk diye milleti uyutmaya çalışıyorlar. Gaz bulduysan ucuzlat arkadaş. Hep habire gaz buluyorsun. Gaz bulduğun zaman 2 gün öncesinde de zam yapılıyor nedense. Ardından da müjde diye millete gaz müjdesi veriyorsun. Al sana işte bu Osman Gazi Köprüsü. Osman Gazi Köprüsü. Ne? Bir fotoğraf verin o zaman. Bir bakayım neyin fotoğrafı Özgür? Ha, peki. Osman Gazi Köprüsü. Bak yeni ücret 974 lira olmuş. Yolcudan 184 lira alınacak. 790 lirasını devlet ödeyecek. Devlet de değil biz ödeyeceğiz ha. O da bizden çıkacak <laughs> yani. Böyle sen orada yaşasan da o köprüden geçsen de o köprüden geçmesen de Bartın'da yaşasan da Artvin'de yaşasan da Hakkari'de yaşasan da o köprüyü kullanmasan da sen bu parayı 790 liranın içerisinde ödeyeceksin. Tıpkı benim gibi. Ben o köprüyü kullanmıyorum. İzmir Seferihisar'da oturuyorum. Yılda bir kere iki kere kullanıyorum. Ama ben araç garantisi verildiği için o 790 liranın içerisinde benim vergim de var. Böyle bir ülkeden bahsediyoruz. Böyle zamlarla dolu bir ülkeden bahsediyoruz.